Oha oğlum, ne oluyor lan, neler çıkıyor böyle? Ya bu gerçek olamaz ya, kafayı yiyeceğim ya. Aldığım kostümlere bakın ha, böyle bir şey olamaz ya. Ya bir şey demiyorum arkadaşlar ya. Şu alınan kostümlerin değerini bilseniz var ya, kafayı yersiniz ya. Oo, iki kostüm daha aldık. Kostüm hem kaliteli, kostüm alırken yanında o kadar çok eşya veriyor ki akıl almaz bir şey yani ya. Almaya devam ediyorum. Şuraya bakar mısınız? Kostümlerin ardı arkası kesilmiyor. Ver ver abi ver, bitmiyor bitmiyor bitmiyor. Yani benim son 8 yılım mobil mob oyunlarını oynamakla geçti. Oynamadığım mobil mob oyunu yok. Gerçekten bu kadar bonkörlük görmedim arkadaşlar. Selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Videoyu sardırmadan izleyin ve Honor of Kings oyununun en kaliteli kostümleri etkinliklerle birlikte nasıl uyguna verdiğini izleyin. Ekranda görmüş olduğunuz Xiao Qiao'nun bu kostümü efsane efektlere sahip bir kostüm ve bu kostümü yan etkinliklerden topladığımız jetonlarla birlikte nasıl alacağımızı sizlere uygulama olarak göstermek istiyorum. Savaş alanı efektlerine de bakacağız. Honor of Kings oyunu rekabet ortamında mükemmel işler yapmaya devam ediyor. Etkinlikte dilek paralarını nasıl alacağımızı oyun bizlere anlattı. Biz de hemen yapalım. Dilek jetonlarını toplayıp çekilişleri yapacağımız ilk etkinliğimiz bu. Bu etkinlikte normal şartlarda şu üst kısım açık geliyor ve günlük olarak giriş yap ödülleri alıyorsunuz. 8-9 TL yatırarak da alt tarafta görmüş olduğunuz 390 elmas değerindeki büyücü dileği jetonlarını da toplayabiliyorsunuz. Şimdi bunların hepsini alalım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bütün hepsini aldık. Tamam butonuna basıyoruz. Sonraki günlerde giriş yaptığımda kalanları da alacağım. Toplam satın alım diye bir etkinlik var. Bu etkinlikte de jeton yüklediğinizde ekranda görmüş olduğunuz büyücünün dileği jetonlarını toplayabiliyorsunuz. Hemen hepsini alalım. Ek ödülleri de var. Sıradaki etkinliğimiz ise tamamen ücretsiz elde ettiğiniz büyücünün dileği jetonlarının olduğu kısım. Bu kısımda oyunlar atarak ekranda görmüş olduğunuz biletleri de ücretsiz bir şekilde topluyorsunuz. Bunun yanı sıra dükkan kısmında da büyücünün dileği jetonlarını elmas karşılığında alabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir tane alalım. Sağ üst kısma günlük sınır yazdığı için de günlük olarak indirimli bir şekilde 25 elmasa büyücünün dileği jetonlarını almaya devam edebileceğinizi düşünüyorum. Etkinliğimize geldik. Avantajlar kısmına bahsettiği yerlerden jetonlarımızı topladık. Şimdi etkinlikte çekilişler yapalım. Sizleri bekletmek istemiyorum. Şöyle 1x'i basalım. Bunları bitirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bayağı bir hakkımız var. Burada toplamış olduğumuz jetonlarla 10x basmamıza izin vermiyor derken abi bu ne şans. Çok iyi, devam edelim. Tamam. Burada çok önemli detaylar var arkadaşlar. Bazı eşyaları takas yaparak tekrar bilete dönüştürebiliyorsunuz. Şunları bir bitirelim. 5x'leri basalım.
Bir çanta var. Kazandığım bütün ödüller o çantada birikiyor. Ekranda görmüş olduğunuz şu eşyaları satın aldım. Onayla diyorum. Ben çekilişleri yaparken şu kısma da odaklanmanızı istiyorum. Bakın, bir büyücü kuponu kazanmak için 10 kez daha dilek dile. Yani burada şunu demek istiyor. Ben 10 kez çekiliş yaptığımda ister 1x 1x yaparak 10'a tamamlayayım, isterseniz direkt 10x çekiliş yapayım. Burada 10'a tamamladığımda burada bir çark dönüyor gibi düşün. Eğer şu büyücü kuponla gelirse o kupon otomatik şurada devreye giriyor ve buradaki ödülleri alıyorum. Bu mantıklı etkinliği düşünelim. Devam ediyorum çekilişe ve şurada görmüş olduğunuz sandık diyeyim ona, çanta diyeyim daha doğrusu. Bu çantanın içerisinde de böyle eşyalarım birikmiş. Bunları istersen posta kutusuna gönderebilirim. Eğer bende yoksa mesela şunu da gönderelim. Bende yoktur. Kalan eşyaları istersem şu şekilde tümünü seçip 2x çevirme karşılığında takas edebiliyorum. Şimdi devam edelim biz harcamaya. Oy, bir tane daha aldık. Tamam, devam edelim şöyle. Zaten çanta dolunca otomatik çevirtme yaptırıyor. Şu an biletlerimiz bitti. 1x'de şöyle bir indirimli yapalım. Günlük indirim var. 50 elmasa döndü. Şimdi 10x'lik bir çekiliş yapacağım. 250 elmasa. Oradan da oha oğlum ne oluyor lan, neler çıkıyor böyle? Abi bende ne şans var. Takas ettim hemen buradan. Eşdeğer karşılıkta şu iz efektini aldım. Onayla diyorum. Çantama baktığım zaman şöyle yapalım biz. Şu kostümü abi posta kutusuna gönderelim. Bunu gönderelim. Şunu da gönderelim posta kutusuna. Bakın arkadaşlar, burada anlatmak istediğim şu. Bu rekabet ortamında Honor of Kings oyununun etkinliklerinden neler verdiğini görmenizi istiyorum. Şu sandığı da gönderelim. Şimdi 10x'te devam ediyorum. Başlangıç elmas maliyetim zaten biliyorsunuz. Bir daha 10x basıyorum. Oo, yine bir kostüm geldi. Bir daha 10x basacağım. Bakın otomatik belli bir limite gelince sırayla ödülleri takas ettiriyor bize ve hatta şunu yapalım sizlerin huzurunda. Şunları postama göndermek istiyorum. Gönderelim. Amacım zaten sizlere bunu uygulamalı olarak göstermek. Şimdi bakın tümünü seçtim. 10x elde ettim. 10x dilek tut dediğim zaman otomatik 10x yapacak ve 10x'ten de elde ettiklerim bunlar. Şimdi burada eğer istersem olana var diyor zaten. Bunu göndermeye gerek yok. Şunu gönderelim abi. Belki değerli eşyaları da gönderiyor olabilirim ama önemli değil arkadaşlar. Önemli olan sizin görmeniz. 7x, yani şuradaki eşyaların maliyeti 7x. Bir tanesini çıkarttım, ekleyelim. Şöyle basalım. 7x'lik bir çevirme daha yaptım. Onayla diyorum. Burayı daha sonra devam ettiririz. 475 elmasa tekrardan çeviriyorum. 2 kostüm birden geldi yine. Bir tane daha basacağım abi. Yani çekilişler yapıyorsunuz. Oyunun size verdiği ödüllere bak. En azından harcadığınız elmas bir şeye değiyor arkadaşlar. Bol bol eşya veriyor ve buradan Keşke ilk bunu atsaydı ama sahip olunmayan premium kostüm sandığı. Bunun içerisinden güzel kostüm çıkacak. Bunu da göreceksiniz. Hemen şu çantaya tıklayalım. Şu bende yok. Şu da yok. Bunları istersem takasta kullanabilirim ama ben takasta kullanmayıp bunları direkt çantama göndereceğim. Şöyle göndereyim. Başka önemli bir şey var mı? Şu çiçekleri de gönderelim abi çantaya. Bunlar arkadaşlık ilişkisini geliştirmek için iyi oluyor. Muhakkak işe yarayan birçok şey vardır ama burada hepsini kullanacağım. Tümünü seç dediğim zaman bana 10x yaptıracak tekrar. Şöyle elmas harcamama gerek kalmadan 10x yap diyorum ve şu kostüm bende varmış. Yine tümünü seç diyorum. 4x yapıyorum bu sefer. Onayla diyorum ve böylelikle hani şuradaki çevirme kısmını doldurup şuraya atmasını sağlıyorum etkinliği, tamam mı? 5 takasta elmassız kostüm garantisi diyor ya. İşte biz de ona gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir daha çevireyim. Bakın güzel bir kostüm aldık sanırım yine. Devam ediyorum. Çantam dolsun, yine kostümler aldım ve buraya geldiğim zaman var var şu yokmuş. Bunu şunu gönder postaya abi. Kalanları da şöyle bir takas edelim bakalım. Bir 6x ediyormuş. Çevirsin bakalım ne olacak. 2 tane ödül verdi bize. Şu yokmuş. Bunu 2x yapalım. Onu şeye yollayacağız. Tamam. Bir daha elması basıyorum. Aldığım kostümlere bakın ha. Böyle bir şey olamaz ya. Son bir kere daha basacağım. Şöyle gelelim. Şunu postaya gönderelim. Şuradakilerle de bir tümünü seçip 7x yapalım. Şunlar kalsın. Oo, iki kostüm daha aldık. Çok iyi. Şunları postaya göndermek istiyorum. Normalde bunları postaya göndermeyip çekiliş yapsam kostüm daha da aşağı düşecek ama ben onu yapmak istemiyorum arkadaşlar. Takas et dedim. Limitimi doldurdum ve ekranda görmüş olduğunuz gibi Xiao Qiao'nun yeni kostümünü aldım. Efektleri o kadar muazzam ki birazdan göreceksiniz. Harika bir kostüm arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle etkinliğe yatırdığınız jetona değiyor. Çünkü bu kostüm hem kaliteli, kostüm alırken yanında o kadar çok eşya veriyor ki akıl almaz bir şey yani ya. Onayla diyelim, aldık hepsini, onayladık. Etkinlikle artık işimiz bitti. Çantamıza geldiğimiz zaman buradaki hepsini seçip çekiliş yapabilirim ama gönder posta kutusuna abi, daha ne yapayım ben çekiliş, her şeyi almışım. Şimdi posta kutumuza geldik. Tek tek bakın. Şu neymiş? Onur bileti veren bir şeymiş. Kullan diyelim. Bunlar çok işe yarıyor. Şunlar gelmiş. Bunları gönderdik. Tekrar aldık. Xiao Qiao'nun kostümü. Bunu alalım abi. Kostümü aldığımız için bak kostüme ait çerçeveye bakın arkadaşlar. Çok güzel bir çerçeve. Onayla diyelim. Sonrasında bak aldığımız ödülleri topluyorum şu an.
Şunu aldık. Bunu aldık. Al al bitmiyor abi. Bu nasıl bir etkinlik ya? Yani benim son 8 yılım mobil mob oyunlarını oynamakla geçti. Oynamadığım mobil mob oyunu yok. Gerçekten bu kadar bonkörlük görmedim arkadaşlar. Elmasımı yatırıyorum, en azından yatırdığıma değiyor. Baksanıza, bir kostüm aldım, onun çerçevesini verdi bana ya. Şu kostüme bakar mısın? Etkinlikte 4000 elmas harcadım. 4000 elmas karşılığında mükemmel bir kostüm aldım. Almaya devam ediyorum. Şuraya bakar mısınız? Kostümlerin ardı arkası kesilmiyor. Eşyaların ardı arkası kesilmiyor. Şuraya bakar mısınız? 3 kostüm birden. Ve bunlar basit kostümler değil arkadaşlar. Kaliteli kostümler. Yani şu aldığım ödüller 20.000 jeton değerinde. Ben <laughs> abicim ya vallahi bak, mesela Honor of Kings oyununun oyun içi akıcılığı da bayağı bir geliştirildi arkadaşlar. Şimdi bu jetonu kullanacağım. Bunun içerisinden de bana bak, mükemmel bir kostüm verdi abi. Bunlar özel süper kostümler ya. Hani ben oyun içi akıcılığını da geliştirdikten sonra Honor of Kings oyununun böyle etkinliklerle devam ediyor olması gerçekten çok süper abi. Alkışlanacak bir şey. Şu aldığımız eşyalara, kostümlere bak ya. Harcadığımız elması görüyorsunuz ya. Şimdi diyeceksiniz ki yeter yeter hep aynı şeyleri diyorsun da görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ben artık susuyorum. Siz aldığımız eşyalara bakın. Bu etkinlikten aldığımız efektimiz. Şöyle bir şu ödülleri de alalım. Baksana şuraya ya. Bitmiyor abi, al al al. Şimdi ben en iyisi şöyle yapayım arkadaşlar. Hepsini al diyeyim de bitsin bu işkence. Şuna bak ya. Abicim. Ya bu gerçek olamaz ya. Kafayı yiyeceğim ya. Abicim ya bir şey demiyorum arkadaşlar ya. Şu alınan kostümlerin değerini bilseniz var ya, kafayı yersiniz ya. Of, nasıl bir etkinliksin sen ya. Ver ver abi ver. Bitmiyor bitmiyor bitmiyor. Helal olsun Honor of Kings. Helal olsun abi. Başka da bir şey demiyorum. Xiao Qiao'nun yeni kostümünün görüntüsü savaş alanında bu şekilde. Yeteneklerine şöyle bir bakalım. Arkadaşlar ya şuna bakar mısınız ya? Böyle bir şey olamaz ya. Acayip efektif, ultisine bakın. Şuraya bakın ya. Gerçekten muazzam efektler var. Ben kostümün tadını çıkartırken sizlere de veda edeyim. Umarım video sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.